Ee, evet, sözüm var. Beynimin etini yediniz. Attığınız tweetlerle gece üçte uyandırdınız. Evimin kapısına kadar geldiniz. Bana yapmadığınızı bırakmadınız ama siz haklısınız. Haklı olduğunuz için ben de şu e, arka tarafta hemen öğrencilerin önünde küçük bir tane de olsa bir şarkı söylemeye geldim. Destek olmaya geldim. Sağ olun.
Ahbapların gururu. Uzman altmış bin haktır arkadaşlar.
İki bahar önce okulum bitince hani benim, hani benim, benim olacaktın yar. İki bahar önce
Okulum bitince atanacaktın.
Dünyalar verdim gözlerinin uğruna. Daha neler neler, şimdi uzaklardasın, bensiz sevdalardasın. Söyle söyle güneşin kızı, ne yapmaktasın?
Hani benim, hani benim, benim olacaktın. İki bahar önce okulum bitince atanacaktın. Hani benim, hani benim, benim olacaktın. İki bahar önce okulum bitince atanacaktın.